Hello Esma Hocan geldi ve aralarında asal testimize devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki Ali, Ayşe, Ahmet, Nevzat'ın doğdukları yıllar verilmişlerdir. Buna göre iki bin on dört yılında hangi iki kişinin yaşların aralarında asal olur? O zaman hemen iki bin on dörtten iki bin beşten çıkarttığımızda kaç yaşında oluyor? Ali dokuz yaşında. Ayşe ise on iki yaşında. Sonrasında Ahmet ise arkadaşlar sekiz yaşında. Nevzat ise on oradan on oradan yirmi dört yaşında. Ali ile Nevzat dedik. dokuz yirmi dört aralarında asal değildir. Ee, Ali ile Ahmet dedik. Ali ile Ahmet'e hemen bakıyorum. Ali ile Ahmet dokuz sekiz kesinlikle aralarında asaldır ardışık sayılar. Devam ediyorum. kırk beş ile aralarında asal ondan büyük otuzdan küçük olan en büyük sayı. kırk beş ile aralarında asal olan otuzdan küçük sayı olarak aldığımızda yirmi dokuz diyebiliriz. Devam ettim. En küçük sayı ise ondan büyük, o da on bir diyebiliriz. Her ikisinin toplamından da, ee, otuz değil kırk geldi. Kerem ile Kerim iki kardeştir. Kardeşlerin yaşları aralarında asaldır. Ay yıktım. Kerem'in yaşı yedinin doğal sayı katı olduğuna göre Kerem'in yaşı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar bakın yedinin katı olduğuna göre yani yedi, on dört, yirmi bir yani yirmi bir olamaz. yedinin katı olacağı için aralarında asallıkta birbirleriyle ortak bölen olmaması gerekiyor. Aralarında asal sayılardır demiş A ve B. Ekokları ise aralarında asal sayılarsa EBOB'ları bu elemanların kaçtır? bir. Ve sana şunu öğretmiştim. EBOB'uyla ekokunun çarpımı sayıların çarpımlarına eşittir. E o zaman burası bir, burası beş yüz elli bir ise sayıların çarpımları beş yüz elli bir. A ve B sayılarından biri on dokuz. Of, istediğim şey tam olarak da bu. Diğer sayı hadi B'yi vermemiş olsun. Birbirlerine bölmen gerekir arkadaşım. Buradan da kaç gelecek? otuz sekiz üç defa olsa olmaz. E, iki, dokuz yani diğer sayımız ise yirmi dokuz gelmiş oldu. A ve B aralarında asaldır demiş. kırk iki A eşittir otuz B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi bak. Burada şunu yapıyoruz. Aralarında asalsa arkadaşlar bu sayıların katsayılarını olabildiğince sadeleştiriyorsun. Yani kırk iki ile otuzu ortak en büyük bölen ifademiz altıdır. O zaman yedi tane A eşittir beş tane B. O zaman şurası beşin bir katı iken burası yedinin bir katı olmalı. E kat almayacağız artık. O zaman bir tanesi beş, diğeri de yedi. İkisinin toplamını sormuştu bize, on ikiyi verdi. Devam ediyorum. A ile C, B ile D aralarında asaldır.
E, dört basamaklı A B C D sayısı oluşturuluyor. E, A, B, C, D sayıları için verilebilecek en büyük değerler verildiğinde, rakamları düşünüyorum burada. Aralarında asal diyor. Asal sayıları demiyor. E, çift sayı oluyormuş. Yani çift sayı olabilmesi için D'nin çift olması lazım arkadaşlar. O zaman şöyle biraz büyütelim. Evet. A, B, C, D en fazla kaç olur diyor. E o zaman arkadaşlar A, B, C, D biz şöyle yapıyoruz. E, A ile C, B ile D arkadaşlar birbirleriyle aralarında asalmış. E bu ifade o zaman bak sekiz verebilirim. En büyük çift sayı ama baştaki dokuzu kullanamayabilirim. O zaman şuraya altı versem D ile de ortak olduğuna göre arkadaşlar buraya yedi vereyim. Aralarında asallık ardışık. E buraya dokuz verirsem buraya sekiz verebilirim. Hiçbir sorun kalmaz. E o zaman hepsinin toplamından kaç gelecek? dokuz, on yedi, yirmi, otuz mu geliyor? Evet. Şimdi devam ediyorum. Bak bu soru aslında çok zor gibi görünüp yedinci soru aslında anlaması kolay bir ifade arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman şuna odaklanacağız. Aşağıdaki üçe üçlük asal kare takımı olan bir ifadeye baktığımızda buradaki yapılarda hangisinin asal kare takımı A ve B sayılı çarpanlarından biri üç. A sayısının çarpanlarından biri üçmüş. Yani burada bir üçün katı var. O zaman B ile ortak bir yerde olduğu için B kesinlikle üç çarpanı olmaması gerekir. B'de üç çarpanı yok. O zaman B'de üç çarpanı yoksa B'nin hangisi gelebilir diyor ya. Direkt B ile D'yi eledim. Sonra B'nin çarpanlarına bakıyorum arkadaşlar. Yani diğer kalan elemanlara bakıyorum. Aralarında asal olacağı için her bir karenin komşusuyla e, yirmi iki var, otuz iki var, on altı var. Yani B'de iki de yok. E, o zaman bu da gittiğine göre hangisi gelebilir? otuz beş gelebilir diyorum. Devam ettiğimde A ve B. A ve B doğal sayılar, A eksi iki ile B artı üç sayıları aralarında asaldır demiş. Okey. Şimdi böyle bir yapı vermiş bana. Buna göre demiş A çarpı B çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar şimdi bak bu tarz bir soruda birazcık düzenleme yapmam gerekir. Düzenlemeler yapıldıkça da aslında neler olacağını biliyoruz. Şimdi bak burada aslında bir çarpmaya başlayayım mı şurayı ben? A, B. Devam ettim. Artı üç A. Bak şuradaki hikayeyle neredeyse aynı. Eksi iki B.
eksi altı eşittir yirmi dört. Ay pardon. yirmi dört değil. Şuraya kadar yirmi dört. Eksi altı. Şuraya kadar neymiş arkadaşlar? yirmi dörtmüş. E, altı tane çıkarttığımızda kaç gelecek bize? Bu iki sayının çarpımı. E, dört oradan on sekiz. O zaman a eksi iki ile b artı üçün, şöyle kaldırayım biraz. B artı üçün çarpımı on sekiz. Bu adamın çarpanlarını bir düşünelim. Doğal sayılar diyor. bire on sekiz desek. Şöyle bir tablo oluşturayım hatta. A dediğimiz ifade üç, B dediğimiz ifade on altı gelir. Devam ettiğimizde buraya ikiye dokuz vereyim. iki dememin, ay pardon, iki veya dokuz dememin sebebi hani çıkacağı için sayıları büyük vermeye çalışıyorum. Negatife düşürmemeye çalışıyorum. O zaman A ifademiz dört, B ifademiz altı gelir. Devam ettiğimizde ise aralarında asal olacak şekilde e, altıya üç, üçe altı veremem. Çünkü nedir? Aralarında asal değildir arkadaşlar. A çarpı B ifadesinde bir ile on sekiz sayısını neden almıyorum? Çünkü bir ve on sekiz sayısı zaten hepsiyle asal olduğu için bir özellik belirtmedi. O zaman iki ile dokuzu aldığımda her ikisinin çarpımlarından da yirmi dördü bize vermiş oldu arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. Ayşe üzerinde yazan sayılar kartlardan birini seçiyor. Ayşe'nin seçtiği kartta yazan sayı diğer kartta yazan sayıların yalnızca biriyle aralarında asal olmuyor. Ee, Ayşe'nin seçtiği karttaki yazan sayı kaçtır diyor. Arkadaşlar yedinin aralarında asal olduğu kaç tane sayı var? iki var. üç, dört, altı ve sekiz. Maşallah hepsiyle asal. Hepsi. üçün bakıyorum şimdi. iki var, dört var, yedi var, sekiz var. Yani burada dört tane var. Ve altı ile yok. Bir kişiyle olmuyor. Yani bizim sayımız muhtemelen üç. dörde bakayım yine. dört, dördün üç tane aralarında asal olmayan yapı var. ikinin ise bir, iki, üç, dört tane var. O zaman şıkkımız C şıkkı. Hasan arkadaşı Ozan ile bir basamaklı sayılar belirleyerek bir oyun oynuyor. Hasan'ın belirlediği sayının üç fazlası belirle, belirlediği sayı ile aralarında asal oluyor. Her oyunun birden fazla sayıyı belirleme şansı vardır. Hasan'ın kaç farklı sayı belirlemiş olabilir? Şimdi o zaman biz Hasan ve Ozan'a şöyle yazalım. Hasan bir versin. birden dokuza kadar verecek zaten Hasan. üç fazlası dört oldu. iki verdi. üç fazlası beş oldu. üç verdi. Ben seri bir şekilde yazayım. dört verdi. yedi oldu. beş verdi. sekiz oldu. altı verdi. dokuz oldu. yedi verdi. on oldu. sekiz verdi. on bir oldu. dokuz verdi. on iki oldu. Bitti zaten. dokuza kadar ilerledi bu iş.
Ve bu ifadeye baktığımızda aralarında asal olanlar. Bu var, bu var, bu var, şu var, bu var ve bu var. O zaman iki, dört, altı tane farklı sayı belirlemiş oldu. Devam ediyorum şimdi. Sedef öğretmeni hazırladığı etkinlik için aşağıda yedi adet panoyu kullanılır. Şimdi devam ediyorum. Pelin yirmi sekizin doğal sayı çarpanlarını, Pelo yirmi sekizin çarpanlarını söylemiş. Selim ise doksan sekizin çarpanlarını bularak e, her bir çarpan ayrı ayrı kağıtlara yazıyor. Sedef öğretmen ellerini kağıt. Sedef öğretmen ellerindeki kağıtları küçükten büyüğe doğru birer panoya asmalarını, Pelin bu işlemi soldan sağa, diğeri ise sağdan sola doğru yapar. Yani ters gelecekler. Birini şöyle yazayım. bir böldü, iki böldü, üç bölmedi, dört böldü, yedi böldü, on dört böldü, yirmi sekiz böldü. Ee, doksan sekizi de şöyle kim diğeri sileyim. O zaman bu da şöyle yazalım. doksan sekiz, kırk dokuz, yedi, ee, kaç getirecek başka? on dört, başka kaç gelecek? iki, başka kaç gelecek? bir. Heh. Şimdi buraya baktığımızda aralarında asal gelecek olan yapılara bakıyorum. Şimdi bir ile doksan sekiz uydu. Bununla bu uydu. yedi ile bu uydu. Geriye kalanlar da şu da bununla uydu arkadaşlar. Kaç tanesinde aralarında asal sayı bulunur? Asmalarını istiyor demiş. Soldan sağa doğru astı. Diğeri de sağdan sola doğru astı. Kaç tanesinde bulunan sayılar aralarında asal olur demiş arkadaşım. E burada da kaç tane sayımız var? dört tane aralarında asal sayımız var. Şimdi yukarıdaki şekilde şeklin daire biçimindeki odacıklara birden altıya kadar olan sayılar yerleştirilecektir. Yerleştirme işlemi kurallara göre veriliyor diyor. Şimdi burada bir odacığa bir sayı yazılacaktır. Bir doğru parçası birbirine bağlı olan odacıklardakilerle aralarında asaldır. O zaman A D sıralı ikilisi hangisi olabilir diyor. Yani yer değişikliği olabilirmiş. Şimdi o zaman başladığımızda en fazla aralarında asal olan ifade, şimdi bak bir, iki, üç, dört, beş, altı bitti. Bir sayısı hepsiyle aralarında asal. O zaman B garanti bir.
A sayısına geldiğimizde bir, iki sayıyla aralarında asal. Bu da çok belirleyici olmadı. E, F'ye geldiğimiz zaman bir, iki, üç sayıyla aralarında asal. Şimdi buna baktığımızda beş sayısı üç tane sayıyla aralarında asal oluyor. bir hariç. E, o zaman şuraya beşi yerleştirebilirim. Devam ettim. E sayısı da üç sayıyla aralarında asal olabiliyor. E, ben buraya çift bir sayı yazmak istiyorum. Çünkü şuralara hep yaparsak iki ile dört yan yana gelme ihtimali var. O zaman buraya bir iki yazayım bakayım. D sayısı geldiğimizde bir, iki, üç tane sayıyla aralarında asal. Buraya üç yazsam. Buraya dört yazsam iki sayıyla aralarında asaldı. Devam ettiğimizde şuraya da kaç gelecek? altı tane mi geliyor? O zaman altıya üç bizim istediğimiz ikili olabilir. Devam ettiğimizde şurada genişçe bir sorumuz var. Şimdi yukarıdaki verilen kutularda iki kişi tarafından oynanabilen kurallar şu şekildeymiş. Birer kutu seçiyorlar. Koordinatları yan yana yazıyorlar. Koordinatlarda yazdığı zaman sayıları oluşturuyorlar ve bu sayılarla ilgili e, aralarında asal olan ikilileri buluyor. Burada. Şimdi birinci oyuncunun seçtiği sayıyı bir bulalım. bir ve dördü alacağız. Yani on dört ile aralarında asal olacak sayıyı bulacağız. Bunun için X ve Y en fazla kaç olur diyor. Çarpan çarpımlarını şıklarda verdiğine göre şıklarda biraz ilerlemek zorundayız. Ve şuradaki çarpanları kullanacağız. Yani bize birden altıya kadar vermiş. O zaman yirmi dört mesela dörde altı, altıya dört gelebilir. Ama on dörtte olmaz. Bu da beşe beş gelir. Bu olabilir ama en fazla değerini bulacağım. Bu da beşe altı gelebilir. altıya beş gelebilir. Yani altmış beş de olabilir. O zaman bu da gitti. Ay pardon, gitmedi, bu durdu. Ee, ve çarpanları yirmi beşten daha fazla. O zaman şu an için otuz var. altı altı yani altı çarpı altıdan geldi. Yine çift bir sayı. O zaman otuz bizim için iş gördü. Ve buranın son sorusu. Bir dışındaki ortak böleni olmayan sayıları aralarında asal demiştik zaten. Örneğin on sekiz ile otuz beş. Şimdi bir kübümüz var ve küp kapandığı zaman ne söylemiş? Metin öğretmenin tasarladığı zarın üzerinde yazan doğal sayıların birbirinden farklı iki basamaklı doğal sayılar olduğu bilinmektedir. A ve B yerine yazılması gereken doğal sayıların toplamları en az kaçtır diyor. Şimdi A ile B'ye kimler denk geliyor onlara bir bakalım. Şimdi kapattığımız zaman B ile yirmi altı denk gelecek arkadaşlar. Kapatıldığı zaman ee, A ile de otuz beş geliyor.
Şimdi A ile de otuz beş geldiğine göre A ile B arasında yazılması gereken en az sayılar kimler var? E o zaman asal sayıları kullanalım ve iki basamaklı sayıları kullanalım. on bir B olabilir. Buradan da arkadaşlar on üç gelebilir. Fark etmez, yer değişikliği de sağlayabiliriz. A da on üç gelebilir. Başka ekstra bir şey söylemiş mi? Hayır. E o zaman on üç ile bunun toplamından da kaç getirecek arkadaşım? yirmi dört gelecek diyoruz. Bu testi de tamamladığımıza göre diğer konularda görüşmek üzere.